Porsche Panamera 2012 model. Kapı kilidi kilitliyor, açmıyor. Şimdi döşeme nasıl sökülür, kilit nasıl sökülür onu göstereceğim. Öncelikle buradaki parçayı alıyoruz. Ardından şu parçayı buradan kastırıp geriye doğru şuradaki çentiği çıkacak şekilde alıyoruz. Ondan sonra şu kilidin altında şöyle bir plastik parça var. Onu aldık. Şunları çıkartıyoruz. Evet, bunları da çıkarttık. Şimdi bir tane vida burada var. Bir tane burada. Şurada hemen şu torpidonun içinde. Bir tane de şu lambanın altında var. Lambamızı da sökelim. Bir tane de bunun içinde var. Evet, T25. Bunu da söküyoruz. Kusura bakmayın, hem söküp hem tuttuğum için kamerayı görüntüde belki problemler olabilir. Son olarak şunu da sökelim. Şimdi hepsini söktükten sonra döşemeyi yukarıya doğru kaldırmamız gerekiyor. Şu vidaları bir alalım. Evet, şimdi döşemeyi yukarıya doğru kaldırdık.
Evet, kaldırdık. Akabinde şu kilit kısmını buradan geriye çekip kurtaracağız. Evet. Döşeme sökme işlemi bu kadardı. Evet, şimdi şu vidaları sökeceğiz. Kapının şu sacını ayırabilmek adına. Evet, o da tamam. Şimdi Porsche Panamera. Evet, şimdi T45 ile burada iki tane var. Bu vidaları. Bir tane de şu plastiğin altında burada var. Bu vidaları söküyoruz. Öncesinde gevşetmiştim. O yüzden kolay sökülüyor. Tek elle çalıştığım için kusura bakmayın. Şimdi bu kısmı ayırdık. Kapı camla birlikte şöyle şuradan tutalım. Şöyle ayrılıyor.
Bu şekilde camdan ayrılıp çıkacak. Evet, bir tane vida unutmuşuz. O yüzden tam ayrılmadı. Hemen o vidayı da sökelim. Şurada bir tane vida unutmuşuz. Evet, burası da söküldü. Evet, kilit burada. Kilidi sökmek için şurada iki tane vidamız var. Bunları aldıktan sonra kilit sökülüyor. Evet, şimdi vidaları sökelim. Evet, kilitimiz.